İyi günler arkadaşlar. Açık Dünya oyunu yapma serimize devam edelim. Bundan önceki bölümde karakterimizin kemiklerini ayarlayıp normal e, mankenin kullandığı animasyonları kullanmasını sağlamıştık. Bu bölümde e, Mixamo üzerinden istediğimiz her animasyonu, animasyonu mankenin iskeleti üzerine kurmayı öğreteceğim. Yani bu da mankenin iskeleti olduğu için birebir aynı şekilde çalıştıracak. Onun için bir araca ihtiyacımız var. Şöyle hemen şunu yapılıyor olarak işaretleyelim. İsmi Mixamo Converter, zaten adında anlaşılacağı gibi. Şu ikinci linke tıklayalım. Ben zaten bunun linkini e, yorum açıklama kısmına bırakırım. Burada zaten Mixamo Converter'ı görebilirsiniz. İndire bastığımız zaman beş megabayt bir şekilde indirecek. Şunu bir aşağı alalım. Masa üstüne açalım bir. Daha da görünür olması açısından. Açtık. Şimdi bunu masa üstüne çıkartalım. Şifre neydi? Terribilis. Evet. Bunu kapatalım. Bunu açtığımız zaman içinde e, Important Configuration var. Bu atarken yaptığımız şey yaparken bu ayarı yapmak zorundayız. Mixamo Converter'la çevireceğiz ve altta gördüğünüz gibi Mixamo'ya şey yüklememiz gereken bir manekin veriyor. Zaten bu bize sağlıyor. Şimdi Mixamo'yu açalım. Hemen ben bir giri login olayım buraya. Evet, Google ile login oldum. Hani herhangi bir ücret istemiyor. Siz de olabilirsiniz. Ee, bura açıldıktan sonra kendi karakterimizi yüklemek için zaten ben de önceden yüklediğim için ayarlı geldi. Siz upload karaktere basacaksınız. Upload karakterden bu manekini buraya sürükleyeceksiniz. Sürükledikten sonra yine bunun da bir upload edip onun kemiklerini sisteme uyarlaması lazım animasyonların doğru çalışması için. Birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi animasyonları Auto-Rigger'la birlikte oluşturdu. Daha sonra karakterimiz buraya gelecek. İstediğimiz animasyonu indirip oyunumuzda artık kullanabilir konuma geldik. Ee, biz burada şu şeyi kullanacağız. Warrior adlı e, şeyi var bunun, paketi var. Bunu kullanacağız. E, şunu indirmeyi isterdim fakat şöyle bir problem var. Yürümelerde in place demek zorundayız, animasyonun düzgün çalışması için. Fakat e, bu pakette herhangi bir şekilde in place indirmediği için bizim maalesef tek tek indirmemiz gerekecek. Şimdi Warrior'da ilk olarak şöyle bir şey düşündüm ben. Karakterimiz ilk olarak silahsız başlayacak oyuna. E, yerden silah bulduğunda veya satın aldığında bir tuşa bastığı zaman sırtına eklenecek. Silah eğer elindeyse silah tutuşlu animasyonlara geçecek. Yoksa unarmed dediğimiz silahsız animasyonları kullanacak. Ee, onun için şöyle Unarmed yazarsak, evet. Burada gördüğünüz gibi alma veya koyma falan da var. Şimdi unarmed idle'ı bir alalım. Idle duruş demek zaten. Bunu indirelim. Burada without skin ve uniform demeniz gerekiyor. Burası kritik. Kalan aynı. İndirelim. Ee, zaten ufak boyutlu bir şey olacaktır. Şimdi işin enteresan kısmına geliyoruz. Bu indirdiğimiz animasyonu şurada initial denilen bölüme atacağız. Gel buraya. Initial bölümü attıktan sonra Mixamo Converter'ı açacağız. Şu tuşa bastığımız zaman çevirecek. Şimdi kapatabiliriz. Ve Complete'in içine atacak çevrilmiş halini. Artık bu çevrilmiş halde duruyor. Şimdi bunu projemizin içine atalım. Buraya bir Player Animations diye bir klasör oluşturayım. Bunun içine atayım. Diğerini bir noktada sileceğiz çünkü. Buraya attıktan sonra da bize şeyi soracak. Şu ayarları soracak. İskeletimiz player skeleton. Bunu bir önceki bölümde ayarladık. Ona bakmadıysanız bakın mutlaka. Ee, şimdi zaten şuraya gelirseniz Important Configuration diye önemli ayarları söylüyor burada. Şöyle bakalım. Böyle yapınca da gidiyor. Ee, manekinimiz tamam. Şunu açalım. Import meshes in the bone OK olması lazım. Use default sample rate'in açık olması lazım. Ee, şu import bone terrain açık olması lazım. Import custom attribute'un kapalı olması lazım. Birebir aynı olmayabilir şeyler. Belki eski bir sürümdür. Şurada da do not import curves'u false yapacağız. Gerisi aynı. Import all dediğimiz zaman açalım. Gördüğünüz gibi artık karakterimiz birebir aynı şekilde o animasyonu sergiliyor. Şimdi e, ben bir D yapacağım aynı bunun gibi. Şu e, şu blend space özellikle. Hı, iki D. Çok yönlü olmayacak. Sağa sola dönmeyecek. Sadece ilerisi için yapacağım. Onun için bir walk bir de e, run'a ihtiyacım var. Hemen onları da indirelim. Hem de e, alıştırma olur. Walk forward. Ama bunu in place olarak işaretlemeniz gerekiyor. Yoksa ileriye bastığınızda animasyon oynar. Sonra bir anda karakterinizi geri getirir. E, hareket olaylarında in place demek zorundayız. Zaten bu ayarları hatırlıyor. Bu noktadan sonra işimiz çok daha kolay. Şöyle Mixamo Converter'ı açalım. Tekrar initial'ın içine atalım. E, merak etmeyin, birebir aynı şekilde tekrar unarmed çıkarmayacak. E, program tanıyor. Sadece olmayanları çeviriyor. Çevirdi.
Complete Unarmed Walk Forward. Bunu bunun için atalım. İskeleti seçtikten sonra diğer ayarları yapmamıza gerek yok. Çünkü hatırlıyor Unreal. Gördüğünüz gibi ileri yürümeyi ekledik. Bir de e, run forward ekleyelim. In place diyelim aynı şekilde hareket olduğu için. In place'den kastı aynı yerde yap animasyonu. Teknik olarak animasyonu aynı yerde yapacak. Ya biraz matematikle alakalı ama e, onu verdiği momentumdan ötürü ileri gidecek. Aslında yani her şey bir göz yanılması diyebilirim. Her şey aslında matematik, yani görsel dile biz zorla çeviriyoruz her şeyi. Ee, tekrar initial'ın içine atıyoruz. Bunu yapmayı unutup eğer atarsanız direkt Unreal'ın içine hata alırsınız. Birkaç kere başıma geldi. Dikkatsizlik yapmayın o konuda. Complete'in içinden de e, run forward'ı direkt Unreal'ın içine sürükleyelim. İskeleti seçelim. Kalan zaten aynı. E, run forward'ı da gördüğünüz gibi düzgünce çalışıyor. E, şimdi bundan önceki bölümlerde bir noktada şey göstermiştim ben. Ya da göstermedim, emin değilim. E, animasyon blueprint nasıl yapılıyor? Şimdi bakalım. Anima e, sağ tıklıyoruz. Animasyon, animasyon blueprint diyoruz. Burada iskeleti seçiyoruz. Player skeleton. OK diyoruz. Player anim yazalım. B P. Bunu açtıktan sonra e, bütün animasyon sistemlerini bunun içine yapıyoruz. Burası da yine çok detaylı, kendi içinde çok komplike bir yapı. Olabildiğince basit anlatacağım ben. Bu output output pose dediği en sondaki duruş. Fakat biz bu duruşa birden fazla şey bağlayamıyoruz. E, onun için, yani bir sisteme sokmamız için state machine denilen, bir de yazabilirsem, şey kurmamız gerekiyor. State machine içinde de dönüşecek. Buna player states diyebiliriz. State'ten kastı duruş gibi düşünebilirsiniz. Yani hareket. Gördüğünüz gibi içine girdiğimizde bir entry var. Yani ben girdikten sonra hangi animasyon oynasın? Sağ tıklıyoruz. Add a state diyoruz. Bu idle olacak. Idle'ın içine girelim. Ve e, unarmed idle'ı sürükleyip bağlayalım. Onu compile ettiğimiz zaman zaten gördüğünüz gibi oynuyor. E, bir de tabi e, koşmayı ve yürümeyi ayarlamamız lazım. Onun için de bir tane daha state ekliyoruz. Bu da walk slash run olacak. Bir gidişi olacak, bir de haliyle dönüşü olacak. Yani buraya döndükten sonra eğer biz hareketimizi sıfırlarsak tekrar idle'a dönmesini istiyoruz. Şimdi bunun içine girdiğimizde iki tane animasyon buna bağlanmıyor mesela. Şöyle göstereyim. Walk ve run'ı alayım. Birini bağlasam mesela. Öteki bağlanmıyor. Bunun için şey yapmamız lazım.
Animation'ın içinde Blend Space diye bir şey var. Blend Space şeyi temsil ediyor. Yer yönü. Mesela siz sadece bir yöne doğru gitmezsiniz, değil mi? Mesela arkanızı dönersiniz. E, oyunlarda da biraz daha gerçekçidir. Bunu Blend Space sağlıyor. Hızınıza ve yönünüze göre doğru animasyonu oynatıyor diyebilirim. Tam anlamıyla bu. E, Eğer Blend Space bir D'yi seçerseniz sadece hıza göre oynayacak. Bu bölümde ben direction yani yönü katmayacağım bu işin içine. bir D diye oluşturalım. İskelet soracak. İskeleti yaptıktan sonra player blend space, isimleri yanlış yazıyor olabilirim. Yazalım. İçine girelim. Gördüğünüz gibi yine birbirine başka farklı bir şey çıktı. Burada bir horizontal axis var. Sadece bu hız. Buna speed ismini verelim. Ve e, maksimum dört yüz olsun örneğin. Şimdi karakterimiz sıfırdan buraya gidecek. E sıfırda ne olacak? Sıfırda idle oynayacak. Eğer walk olursa şurada walk oynayacak. Gördüğünüz gibi e, hız yüze geldiğinde oynuyor. E, run da burada oynayacak. Şöyle gördüğünüz gibi soft bir geçiş oluyor. E, bu ayarlanabilir. Bunu dört değil maksimum altı yüz yaparsınız. Karakter yürür, bir noktada koşar veya sekiz yüz yaparsınız, oyuna koşma eklersiniz falan. Veya şunların arasını ayırıp e, daha sofistike, daha böyle ben yetmiş beşe koyayım, ben on beşe koyayım falan da yapabilirsiniz. Buradaki işimiz bu kadar. Bunu kapatalım. Artık buraya gördüğünüz gibi Player Blend Space geldi. Bunu bağ bağladığımız zaman tamam olacak. Fakat ucunda gördüğünüz gibi hız diye bir şey var. Hızdan kastı da şey, bizim şuraya yazdığımız isim aslında. Ee, bu hızı istemesinin sebebi hangi e, şeyde hızda ne yapacağımı bilmiyor. Hani çünkü hızı buna tanımlamamız lazım. Bunun için sol üstte event, event graph var. Event graph'ta bu e, animasyon sisteminin kod kısmı. Buraya şimdi biz hızı tanımlayacağız. Peki hız nasıl tanımlanır? Şu Pawn Owner'dan çekip bu bizim zaten ana karakterimize ulaşıyor. Get velocity diyeceğiz. Velocity hareket diyebilirim kısaca en temel anlamıyla. Vektörün hareketi saniyedeki. Daha sonra bu vektör olduğu için bunu float'a, şurada gördüğünüz gibi yeşil float'a çevirmemiz lazım. Bunu da vector length, vektörün uzunluğu şeklinde dönüştüreceğiz. Vector length'ten sonra bunu promote'larsak veya işte bir hız diye bir şey oluşturup bağlarsak olur. Ben promote'layacağım daha kolay olduğu için. İsmine de speed diyeceğim. Hatırlamak adına. Şöyle ucunu bağlayalım tabii ki, ihmal etmeyelim. Gördüğünüz gibi bu kadar. Eğer direction'ın yönü yapsaydık e, o da calculate direction diye bir şey var. E, velocity'yi bağlayacaktık. Bir de karakterin rotasyonunu çekecektik. Bunu, bunu bağlayacaktık. Direction da öyle hesaplanıyor. Aklınızda bulunsun.
Biz şu anda speed'i de ayarladık. Şuradaki speed'i buraya çekip get deyip böyle bağlarsak otomatik olacaktır. Fakat yine küçük bir problem var. E bu geçişler neye göre olacak? Hani ben neye göre geçiş yapacağım falan diye soracak sistem otomatik olarak. Zaten bu şunun sebebi de o. Soruyor zaten hani burada ne yapacağım, nasıl geçeceğim diye. E, idle'dan walk'a ne zaman geçeceksin? Hızın sıfırın üstündeysen, değil mi? Ya temel mantık olarak. Şöyle e, çok temeldir bu da. Hani aklınızda ezberleyebilirsiniz. Hız on çok küçük bir rakam olduğu için onu verirler. Hız ondan yüksekse walk run'a geç. Eğer hız ondan düşükse tekrar idle'a dön diyerek eşit küçükse diyelim. Çünkü onsa ne yapacağını bilmez sistem, otomatik olarak hata verir. Şimdi bunu yaptıktan sonra arasındaki her şeyi tamamlamış olduk. Bu oluşturabileceğiniz en temel şey, burada zıplama falan yok. Onun için ekstra şeyler yapmamız gerekiyordu. Şimdi bu bizim karakterimizi Blueprint'inde e, şeyi animasyonu bizim kendi yaptığımız Player Anim Blueprint'te değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi duruşta değişti. Compile deyip save diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendi yaptığımız şeyi oluşturduk. Eğer böyle ayağı biraz daha hızlı, biraz daha yavaş falan geliyorsa o da yine e, karakterin kendi hızıyla, animasyon hızıyla falan ayarlanabilir. Gördüğünüz gibi bir düşme durumu falan yok. Düşerken de aynı animasyon oynuyor. E, bunları ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Çok fazla uzamasını da istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.